Beste Coşkun, Hakan Coşkun.
Ablacığım sakin ol, biz senin yanındayız, tamam?
Güzelim benim. Hadi.
Geçmiyor vakit ya. Vallahi geçmiyor.
Oh. Geçmiş olsun. Çok teşekkürler.
İstediğinizi aldınız. Beni rahat bırakın artık. Bir daha yüzünüzü bile görmek istemiyorum.
Gerçekten mi? Yeni ve sefil hayatında mutluluklar Hakan'cığım.
Kurtuldum anne.
Gel buraya.
Peki ya ben? Ha?
<laughs> İyi ki varsınız.
Sen de gel. Canlarım benim. Pardon. Kaçıyorum ben. Benlik bir şey yok herhalde.
Görüşürüz anne.
Yemeğe gidelim mi, ister misin?
Aa ne güzel olur.
Çok güzel olur ama ben eğer yanlış anlamazsanız birazcık özgürlüğün tadını çıkarmak istiyorum. Böyle amaçsızca yürümek istiyorum biraz. Bir de bir arkadaşıma sözüm var.
O zaman sen bilirsin.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Bu şehir ilk defa gözüme böyle güzel görünüyor.
Vallahi bana da. Seni tanımadan önce İstanbul'dan taşınıp köyüme dönerim diyordum. Böyle mis gibi havası, yüce gönüllü insanları.
Şimdi?
Şimdi vallahi şehirdeymişim, köydeymişim hiç fark etmiyor. Gözüm senden başka bir şey görmez oldu artık.
Mahmut ne oluyor?
Rahmetli babam da anama böyle aşk ilan etmişti. Ben öyle bir sevda görmedim Beste. Anam babamın yokluğuna dayanamadı. Bir sene sonra kavuştu Recep'ine. Babama verdiğim sözü tutma zamanı geldi. Söz ver demişti Mahmut. Buldun mu bırakmayacaksın. Benimle evlenir misin güzel gözlüm?